Türkiye'de toprak varlığı, toprak çeşitleri soru, sorularıyla devam ediyorum. Hemen ilk sorudan devam edeyim. Buna göre işaretli alanlar için eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Bazı bölgelerdeki topraklar daha fazla fiziksel çözünmeye uğrarken bazıları kimyasal çözünmeye daha fazla uğramaktadır. Bazılarından kastım ne? Kimyasal çözünmenin olabilmesi için yağış olması gerekir. Yağmur yağarsa kimyasal çözünme fazladır. Şimdi yağmur yağması için şöyle şıklara baktığımızda üç numaraya yağmur yağar mı? Yağmaz. Az yağar yani diğerlerine göre. bir numaraya diğerlerine göre yağmur az yağar. iki ve dört numaraya fazla yağmur yağdığı için iki ve dört numara kimyasal çözünme olması gerekir. Hemen şöyle işaretleyeyim. Sorumuzun doğru cevabı çıktı zaten. bir ve üç numaraya yağış az yağdığı için fiziksel çözünme meydana gelir. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'dır. Şöyle işaretleyeyim. Geçtim. Diğer soruyla devam edelim. Açıklaması verilen toprak hangisidir? Dünyanın en verimli topraklarından biridir. Anadolu'da kara toprak olarak bilinir. Erzurum, Kars bölgesinde görülür. Bu toprağımızın ismi Çernozyum toprak. Alüvyal toprak su tarafından taşınmış toprak demek. Terra Rossa Akdeniz bölgesinde görülür. Kahverengi orman toprağı Karadeniz ve iç bölgelerde görülebilir. Laterit yine Karadeniz'de görülür. Bu öncüllerin sağlandığı toprak Çernozyum'dur. Erzurum, Kars bölgesinde görülür. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan. Buna göre hangi iki alandaki toprak türü birbirine en yakındır? Birbirine benzeyen iklim koşullarının bulunduğu bölgelerdeki toprak tipleri birbirine yakın olmaktadır. İklimle ilgili bir soru. İklimin toprağa etki etmesiyle bir soru. Yani burada ben alüvyala bakmam çünkü alüvyal iklimle etkili bir şey değil. Akarsular tarafından taşınmayla etkili bir şey. Tek tek bakalım yine şıklara. üç ve beş Akdeniz bölgesinde, iki tarafta da Terra Rossa görülür mü? Görülür. bir ve iki. Şimdi bir Karadenizken iki de artık Erzurum Kars bölgesi işaretlenmiş. Bu bölgede Çernozyum görülür. O yüzden yanlış bir ifade. iki ve üç demiş. iki burada Erzurum Kars bölgesi Çernozyum görülür. üçte Terra Rossa görünür. Birbiriyle uzak. beş ve altı demiş. beş burada Terra Rossa görülür. Burada bozkır toprakları görülebilir yine altıda. O yüzden bu da yanlış bir ifade. üç ve altı demiş. Şöyle bakayım. üç Terra Rossa görülür. altıda yine farklı tipte e, bozkır toprakları görülebilir. Yanlış bir ifade. Ama şöyle bir ifade daha var. Burada dese ki mesela e, dört numarayla burada beşi buraya koysa, Çukurova'ya koysa birbirine benzer dersiniz. Her ikisi de alüvyandır dersin. İşte, işte her ikisi de alüvyal delta ovasıdır dersin. Benzer dersin ama burada sorunun kökünde iklim koşullarıyla ilgili olduğu için sen burada hangi ikili, hangi ikisi aynı iklimdeyse, hangi ikisi aynı iklimde bulunuyorsa onu alman gerekir. O yüzden sorumuzun doğru cevabı Adana olur.
Ülkemizde akarsuların denize döküldüğü alanlarda taşıdığı materyali denizin dibine biriktirmesiyle delta ovası oluşur. Açıklaması verilen alanlarda bulunan toprak türü hangisidir? Bu tür toprak türü alüvyal topraklardır. Tundra toprakları ülkemizde bulunmaz. Bol, bozkır toprakları iç bölgelerde oluşur. Hidromorfik topraklar su özelliğinin fazla olduğu topraklardır. Podzol topraklar da yine Karadeniz'de görülür. Sorunun doğru cevabı Adana alüvyal topraklardır. Haritada işaretli alanda bulunan toprak halk arasında kara kepir ve taş doğuran toprak olarak da bilinir. Bulunduğu alanlarda ayçiçeği tarımı yaygındır. İşaretli alandaki toprak türü hangisidir? Bu toprak türü vertisol topraklardır. Litosol topraklar taş ve kayanın getirdiği topraklar. Bozkır toprakları iç bölgelerde, Çernozem, Erzurum, Kars bölgesinde, Podzol yine Karadeniz bölgesinde görülür. Taş doğuran, taş döndüren, kara kepir olarak bilinen toprağın adı vertisol topraktır. Ergene bölümünde de görülür. Aşırı yıkanmış topraktır. Doğu Karadeniz bölgesinin bazı alanlarında görülür. Aşırı yıkanmış toprak Doğu Karadeniz. Bunu direkt laterit gelsin. Biraz podzol gelebilir. Podzol daha iç bölgelerde böyle. Batı Karadeniz'e podzol, Doğu Karadeniz'e laterit diyebilirsin. Fazla miktarda kireç içeren topraktır. Kalsimorfik topraklar. Rüzgarların etkisiyle taşınan ve biriken topraktır bunun adı. Lös. Oluşumunda volkanizma etkilidir. Oluşumunda volkanizma etkili ise regosol toprağıdır bu. Moren oluşumunda buzul etkisi olan topraklara denir. Burada yer almıyor. Sorumuzun doğru cevabı Adana. Son soruya geçelim. Yandaki haritada belirli bir bölge işaretlenerek gösterilmiştir. Buna göre işaretli alanda hangi iki toprak türü birlikte bulunur? Şimdi Çernozem bulunma ihtimali yok. Bozkır toprağının bulunma ihtimali yok. Litosol Rendzina dediğimiz toprakların bulunma ihtimali yok. Bozkır tundra tundra zaten ülkemizde değil, bulunma ihtimali yok. Alüvyal toprak demiş. Bak az önce de ifade etmiştim. Çukurova'da alüvyal toprak bulunur burada. E, Göksu Deltası'nda alüvyal toprak bulunur burada. Eşen çayının bul yaptığı Eşen Deltası'nda alüvyal toprak bulunur burada. Buranın genelinde zaten terra rossa bulunur. Akdeniz'in kendi toprağıdır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Edirne'dir.